Arkadaşlar merhaba. Size bu hafta neler yaptığımızı anlatacağım. Şöyle göstereyim. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, perdelerimizi döktük. Şöyle 2.70 yolunda 2.70 yüksekliğinde perdelerimiz. Bazı yerler 2.50 döktük. O kirişler 50 santim olduğu için onlar daha derindeydi. O yüzden bazı yer şuraları 2.50 döktük. Gördüğünüz üzere. Diğer çevre perdeler 2.70 arkadaşlar. Şu an dış izolasyon yapılıyor arkadaşlar. Su izolasyonu için sürme bitümlü izolasyon. Bunun astarı yapılıyor arkadaşlar. Önce pahları yapıldı şöyle. Tabii önce temizleniyor. Temizliği yapılıyor. Abi temizliği şurada. Tayrotlarımızı kestik arkadaşlar. Kapattık. Tayrotları kestik, kapattık. Ondan sonra temizliğini yapıyoruz. Sürme izolasyonunu yapacağız. Üzerine köpük, yalıtım. Ondan sonra üzerine toprak dolgu gelecek arkadaşlar şuraya. Dış dolgumuz var. İçeride iç dolgumuz var. Döşememiz var. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şunlar hep tayrot arkadaşlar. Kilitleri, tayrot kilitleri, çirozları, tayrot çirozları, donatı çirozları, kilitleri. Metrekare metreye 3 tane atılıyor arkadaşlar yaklaşık. Öyle hesap çıkartırsanız eksik kalmaz. Sonra saymadık tabi, sıkıntı oldu. Daha sonradan başka şantiyeden getirdik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Perdelerimiz beton güzel çıktı. 35 santim beton. Şöyle arkadaşlar. 2.70 yüksekliğinde. Kiriş aldı döktük arkadaşlar perdeleri. Şurada gösterdiğim yer 2.50 döktük. Buradaki kirişler 50 santim kiriş vardı burada. Diğerleri 36 santim kiriş vardı. Çevre perdeleri 2.70 döktük. Orada iki tane kirişin saplandığı perdeleri ve şeyleri 2.50 döktük arkadaşlar. Kara kalıplarımız, plywoodlarımız, çirozlarımız, tayrotlarımız 5-10 10'dan destekleniyor. Böyle arkadaşlar. Yapacağımız imalat iç dolgusunu yapacağız, dış dolgusunu yapacağız. Üzerine iç dolgunun döşemesini yapacağız arkadaşlar. 15 santim döşemesi var. 45 santim dolgusu var.
Evet arkadaşlar. Dış dolgu gelecek toprak, iç dolgu gelecek. Cüruf dolgu cürufu gelecek iç dolguya. Bu alanı temizliyoruz. Alanı boşaltıyoruz. Dış dolgu için, toprak dolgu için. Şimdi betonun biraz mukavemetini alması gerekiyor. Üzerine toprak etkisi olacağı için. Bütünlüğü yalıtımımızı yapıyoruz. Ustalarımız yapıyor. Görüyoruz, teleskopik direklerimiz. Son durum bu şekilde arkadaşlar şantiyede. Tekrar paylaşırım ilerleyen aşamaları. Herkese kolaylıklar diliyorum.